İlk Dream League videomuzu çekeceğiz. Manchester United Bayern diye bir takıma karşı oynayacağım ben yani. Ben de Manchester United oluyorum çünkü Manchester United benim favori takımımdan biri. Çabuk geç çünkü çok fazla video çekemiyorum. Bu arada arkadaşlar ben kadromu güçlendirdim yani. İlk başlarda 68, 69 gibi oyuncular yok. 53'lük falan yok. Ve Robben, Kuyt, Amrabat gibi futbolcular var. Webo, Berbatov var. Derken Berbatov'un hata, Berbatov ve gol. La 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 la. Dakika 8, gol 1. Berbatov. İşte defansım güçsüz, bir transferlerde Hasan Ali Kaldırım'ım var. Bu arada Fenerbahçeliyim ben. Manchester United'da yabancı takımlarda tuttuğum favori takımım. Derken gol pozisyonu var. Gol pozisyonu. O Berbatov sıçtı pozisyonun içine. Bir güzel de osurdu böyle. Tam kıvamında bir bok oldu ama. Berbatov'a bir pas. Berbatov gidiyor. Berbatov yan filelerden çıkıyor. Spikerlik yaparak oynuyorum işte ben bunu. Yani elimde değil öyle yapmamak. Değilebilir. Berbatov osura osura gidecek. Hadi lan amına kodumun geri zekalı. Ah! Ha vur Joker vur. Aferin Joker'e. Abi neden kıra kıra paslar veriyorum? Biliyorsunuz yani ben profesyonelim ben bu oyunda. Derken Robben gidiyor. İki kişi koydurdu. Adamlıkları bu işte. Adamlıkları 2'ye 1 derken Robben ve gol. Ah, direkten çıktı ya. Bakıyor. Bakıyor, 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 bakıyor. Anan kim lan senin? Anan kim yavur kapa? Anan kim senin yavur kapa? Ve gol. Ah kana kola ciya. Ciya ciya ciya. İlk yarı bitti bitecek sayın seyirciler. Ben en kaleci DGM oynayayım. Lan geri zekalı. Kafandaki beyni mi aldırdın? Breda korneri kullandı paslaşarak. Defans hemen müdahaleye kalkıyor. Manchester United için karşı bir atak pozisyonu alabilir derken ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. Bu tip ne amına koyayım? Git bir saçını kestir. İkinci yarı başladı sayın ve sayın olmayan seyirciler. Babadan pres ve baskıyla Umut geliyor. Berbatov. Oha üst direk. İşte arkadaşlar. Pozisyonu göstereyim ben size. Tam da çatala çarpmış bir de. Balıma bipleyeyim.
Webo'ya koş işaretini yaptı dermişim. Kulti. Neden öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Önemli olan sağlık. Değil mi? Arkadaşlar benim bu oyunda yani tarihim var. Şeyi 7-0 yendim. Şeyi. Şey var yani şey. Barcelona'ya. Hani şey var şey. Şey sensin amına koyayım. Abi neyi foul ya? Anan güzel mi senin hakem? La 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 la. Çabuk geç Necmi. De ya. İleri atıyorum valla kim alırsa. Pierre Webo bıraktı. Boş alanda. Gol pozisyonu ve gol. Berbatov'un golü. Vel vela vel vela. Gol lira gol lira. Abi neyi faul ya? Adam sen kart çıkartırsın kırmızıya. Ha. Şerefsiz sarı çıkart. Sarı kafa. Ben senin taşına, avradına, bacının çocuklarının adına, ananın çocuklarını. Amrabat var. Amrabat. Amrabat harika bir yere gol. Amrabat gidiyor. Amrabat. Oh my yaptınız. Berbatov. Arkadaşlar ilk maçımız 3-0 bitiyor. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.